Merhaba sevgili yaylar. Kendi değerinizi ve gücünüzü fark edebileceğiniz ve çevrenizi etkileyebileceğiniz bir gündesiniz. Sevdiğiniz kişiler ve ailenizle sıcak ilişkiler içerisinde olmak size güven verecektir. Enerji ve motivasyonunuzu ailenize yöneltebilirsiniz. Bugün 28 Temmuz 2015 Salı, Mars günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen ay, sabah erken saatlerde Koç burcundaki Uranüs'te üçgen açı yapacak. Güne heyecanlı ve huzursuz başlayabiliriz. Yeni deneyimler konusunda daha hevesli ve cesur davranmamız mümkün. Yabancı kültürler, seyahatler ve eğitimle ilgili konularda aktif olabiliriz. Öğle saatlerinden itibaren Ay, Aslan Burcu'ndaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. İyimser ve neşeli enerjiler altında sanatsal ve sosyal aktivitelere yönelebiliriz. Günü keyiflendirecek şanslar ve fırsatlarla karşılaşmamız mümkün. Yay Burcu'ndaki Ay, 16.37'de boşluğa girecek. Ay boşluktayken çok önemli işlerle ilgilenmeden akışta kalmak daha doğru olabilir. Ay 21.48'de Oğlak Burcu'na geçecek. Müzik lar taşırken ikinci yarısı